Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine bir E G K etkinliğinde efsane kutuları açacağız. Şöyle puanımı göstereyim ben size. Yine çok az bir puanım var. Şimdi burada yine her zamanki gibi bir klasik olarak şurada. Hmm, bu sefer iki yüz var. Maalesef bu sefer fakirim. <laughs> iki yüzlük basacağım. <clears throat> üç yüzlük yok bu sefer maalesef. Şimdik. Ee, efsanedeki şeyi göstereyim ben size. Şimdi burada bazı arkadaşlarımızın merak ettiği şey şu oluyor mesela. Ne kadar işte, e, şema ya da başka bir şey harcarsak biz bu efsane kutuyu açarız. Şimdi şöyle bir şey ayarlayacağım ben size. altıncı kutu on milyonda açılıyor arkadaşlar. Şimdi yüz yetmiş dokuz puan veriyor bir tanesi. elli beş nokta sekiz yüz altmış beş diyor. Yani elli altı diyelim şuna. elli altı şu an benim şöyle ben not alacağım. Ne kadar şema var diye. Önce şunu şey yapalım. yüz yirmi üç bin yirmi üç bin iki yüz yirmi yedi not aldım. Bakalım ne kadar şemayı açacağız. Şimdi şurada göstereyim. Ben bayağı bir, e, gıda çektim. bir Y kadar gıda çektim. Yeter inşallah. Bakalım başlayalım. Ya bunların da zamanları çok ya. Üf. Mahvedecek beni. İstedikleri kaynak da yani hatırı sayılır bir meblağ. Zaten video başlangıcında da hani kaynakları da hani gördünüz. Bakalım ne kadar kaynak gidecek. Onu da artık size zahmet siz hesaplarsınız. Ben şu an sadece şemanın peşine düştüm. Ne kadar harcayacak diye. Burası beni mahvedecek. İyi. <clears throat> Herhangi bir zaman konusunda indirimim falan yok. Şimdi bu hafta burayı yapabildiğim kadar yapacağım. Bakalım nereye kadar geleceğim. Onu da gördükten sonra diğer hafta hızlandırmamın miktarına göre e, savunmadaki olan askerlerimin sayısı artsın diye oraya odaklanacağım. Bakalım ne kadar bir şeyler yapabileceğiz. Of, hızlandırmanın yeteceğini sanmıyorum. Hani hızlandırmam bayağı azaldığı zaman <clears throat> siz onları beklemeyeceksiniz. Ben oraları hızlandıracağım. Kaynağa bak. sekiz saatlik hızlandırma yetmezse ben de çölde topladığımız anahtarlar var. Olmadı onlardan sekiz saatlik hızlandırma alacağım. Yani böyle böyle devam edeceğiz. Burayı bir şekilde bitireceğiz. Şimdilik kask benim için önemli olan şey şu üniforma. Çünkü üniformada benim, e, yakalamaya çalıştığım bir hasar var. Hani artı dokuz hasarım tamam var ama bir tane şey lazım bana. Tren, tren hasarı yirmi yedi. En azından şunu aradan çıkarayım. O bu rahat çıkacak ya. Da olsun. Kaynakları toplam sayısını en başta gördüğünüzü düşünerek varsayıyorum ama zaten olmadı. Siz başarabilirsiniz. otuz dört milyon Allah. otuz altı milyon muydu? otuz iki buçuk milyon muydu? Neyse işte öyle bir çeliğim şey alaşımım vardı. Hüp diye içine çekti vallahi. Allah. Ay. <clears throat> Yetmezse neyse, kutuda yine biraz şeyim var. Ee, alaşımım var. Ne kadardı? on altı milyon olması lazım. Bu da bu video bir nevi devam niteliğinde olacağı için hani bölüm iki diye şey yapacağım arkadaşlar bunu. Videonun ismini. İyi.
Gıda yetecek gibi. Lan ne petrol yedi burası. Şeyi dengeleyerek gitmeye çalışacağım. En azından ee, bir tanesi şey de olsa ee, en azından sayısal rakam olarak. Neyse, yapacak bir şey yok. Aha. Şunu basınca açılır diye düşünüyorum. Evet, açıldı. Efsaneyi açtık tamam da normal etkinlikte ne kadar açtık diye düşünürsek tahminimce iki yüzlük kart bastım. altı kutu ya da yedi kutu ya açmıştır ya açmamıştır. Birazdan göreceğiz. Tabii onun hesaplamasını da yapacağız ama şimdi benim şurada almak istediğim bir not var. altmış beş bin beş yüz otuz dokuz. altmış beş bin beş yüz otuz dokuz. Şimdiki biz efsane altı kutuyu açtık. Orada da gördük de ben size şöyle de göstereyim. Hı. Yani, yani olan malzemeler de bunlar zaten. Gerçi zaten çoğu arkadaşımız da biliyordur. sekiz tane altın madencilik ve e, şu süreli, pardon, şu E G K süresiz binasını yükseltmeye yarayan ha, altın madalya. Şimdi bir şunu beş yapmam gerekecek. İyi, tamam. Yaparız. Ha. Evet. yüz yirmi üç bin iki yüz yirmi yedi eksi altmış beş bin beş yüz otuz dokuz. Evet. elli yedi bin altı yüz seksen sekiz. Yani bu tür aslında efsane etkinliklerini e, dönüşüm zamanı elmas harcamaya denk getirmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben e, efsane kutuyu açarken son e, kutuda tam neredeyse kalıyordum. elli tane kırmızı mücevher yüzünden açamıyordum. Paket almak zorunda kaldım. Bir ufak, en ufak paket almak zorunda kaldım. Çünkü heba, e, emeklerim heba olmasın diye. <clears throat> Orada işte dönüşüm zamanı yapsaydım para harcamadan efsane kutumu açardım. Size de aynı şekilde tavsiye ederim. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. İyi oyunlar, iyi eğlenceler dedim ama benim size göstermeyi unuttuğum bir şey var. Ben kaç kutu açtım diye size onu gösterecektim. iki yüzlük kart bastım. Ben şeyle karıştırdım. Ben baktım şimdi puana. Araştırma günü üç yüzlük kart basmıştım ama son kutuyu açamamıştım. O yüzden hani ben altı ya da yedinci kutuyu açarım diye düşünmüştüm. Ama halbuki şimdi burada ben iki yüz puan istiyor. Ben altı yüz doksan iki milyon puan yapmışım. Hisar olarak da bakalım. <laughs> Bayağı bir geride kalmışız. Yapacak bir şey yok. Neyse, tekrardan herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.